İle mücadele kapsamında okullarda görev yapan T Y P özel güvenlik görevlileri geçici bir süreyle valilik bünyesinde emniyet güçlerine yardımcı olmak için başta karantina bölgeleri olmak üzere kontrol noktaları, hastaneler, bankalar ve buna benzer birçok yerde görev yapmaktadır. Bizler T Y P özel güvenlik görevlileri olarak her yıl olduğu gibi sekiz ay, dokuz ay geçici süreyle çalışıp tekrar işsiz kalmak istemiyoruz. Bu uygulamanın sürekli kalıcı olarak devam etmesini istiyoruz. Bizler İşkur T Y P bünyesinde özel güvenlik görevlisi olarak çalışmaktayız.
Audio Jungle.